Yemek Sanatı T V'den herkese lezzetli günler. Dünya Mutfağı serimize başlıyoruz ve ilk durağımız Japonya. Bugün Japon mutfağına ait lezzetleri deneyimlemeye başlayacağız ve ilk durağımızdayız, Itsumi'deyiz. Sonrasında Ioki ve Inari'ye gideceğiz ve serimize kaldığımız yerden devam edeceğiz. Evet, restoran deneyimlerimize başlıyoruz. Dünya Mutfağı serimizde Japon mutfağını deneyimliyoruz bugün. İlk restoranımıza girdik. Yılan balığı, ton balığı, tempura sushi, teriyaki soslu bonfile. Şu an için siparişlerimizi verdik. Onları bekliyoruz. Serimize başlıyoruz. Evet, şimdi öncelikle gelen ürünlerimizi söyleyeyim. İlk önce nigirilerimiz geldi. Hemen bakıyorum. Şuradan göstereceğim. Şimdi burada gelen nigirimizin bir tanesi unagi, yılan balığı. Burada yine en sağdaki deniz tarağı, hotate ismi. Burada da marine uskumru var. Yine güzel bir nigiri tabağı. Aslında böyle biraz daha farklı, sürekli alışmışız bize standart nigirileri yemeye. Biz Türkler en azından. Ama Japonlar genellikle böyle yılan balığını, uskumruyu çok fazla tüketiyorlar. Ve ben deniz tarağı da e, deneyimlemek istedim. Tabii burada yılan balığı birazcık daha aromatik bir e, tada sahip olduğu için üzeri biraz daha soslu. O yüzden buradan başlayıp böyle gidip en son onunla bitireceğim. Tabii birazcık daha farklı. Şimdi bir tane de sushi gelecek ve bonfile gelecek. Ondan sonra yine devam edeceğiz. Heh, benim merak ettiğim şey de geldi. Tempura sushi. Benim yapmaktan en keyif aldığım sushilerden bir tanesi. Ee, hepimizin de çok sevdiği. Şimdi ilk önce bunu hiç sosa mosa batırmadan bir yemek istiyorum direkt gelmişken sıcak sıcak. İçinde ton balığı var. Direkt tabii tempura'dan başlamak istedim. Çok merak ettiğim için. Tempura sushi dediğim gibi merak ediyordum. Tabii birazcık daha benim yaptığım sushi'ye göre biraz daha farklı geldi bana. Ama güzel. Sadece işte tempura kısmı ne bileyim birazcık daha böyle farklı olsaydı daha iyi olurdu benim için. Ama genel olarak içindeki ton balığı da güzel. Tabii burada ton balığının tadı da çok önemli. Bazen ağır gelebilir sürekli tüketmeyen insan için. Çünkü yağlı bir ürün. Ton balığının yağlı kısmını kullandığınız zaman daha da farklı olur. Ama genel olarak tempura sushi olarak güzel. Sadece benim yaptığım birazcık daha tempura mantığı biraz da farklı. Onun için denemek istedim. Sonuçta burası bir geleneksel Japon restoranı diye denemek istedim. Ama yine de güzel. Beğendim. Şimdi diğer nigirilere geçeceğiz. Burada deniz tarağı nigiri ile başlayacağım.
Nigiri çok iyi. Bu mesela bu daha güzel. Deniz tarağı hakikaten güzel. Soya sos da birazcık zaten tuzlu bir soya sos. Aslında hani çok fazla tuzlu olmasa da bir tık daha tuzlu. Burada marina uskumru var. Bu da genellikle çok tüketilir. Bayağı lezzetli. Birazcık daha böyle bizde çiroz vardır aslında. Hep böyle balıkçılarda meze olarak yeriz. Uskumru füme de aynı şekilde. Aslında aynı temelde ürünler. Çok bize, bize yabancı ürünler değil. Çünkü ister istemez bunlar bize birazcık da yani bizim kültürümüze farklı ürünler olduğu için bazen ağır gelebiliyor, bazen yağlı gelebiliyor. Evet, yılan balığı. Yılan balığı çok güzel. Bence genel olarak çok güzel. Ben tabii tempura'ya biraz şey yapıyorum, nazire yapıyorum. Yani ben de yaptığım için hani aman sanki falan diye böyle yapmış olabilirim ama o da çok güzeldi. Bunlar da çok güzel. Zaten Itsumi'nin şefi normalde iyi niyet elçisi seçilen bir şef. Japon, Japonya tarafından. E, ülkemizde de yine Japon kültürünü ve yemeklerini yapan bir restoran. Geleneksel bir yer zaten. Restoran ambiyansından da bunu anlayabiliyoruz. Çok sade, sessiz, Japon kültürünü yansıtan bir restoran. Yemekler de bence yani şu an için yediklerimin hepsi çok güzel. Ama tabii ki de şimdi diğer farklı bir ürün daha gelecek. Onun da tadına bakacağız. Nigirilerden en beğendiğim yani yılan balığı, ikinci sıra deniz tarağı, üç uskumru oldu. Tempura sushi de güzeldi. Devam ediyoruz yemeğe. Diğer yemeğimiz geldi. Teriyaki soslu bonfile ve e, mutfaktan bir tabak geldi. Şefimiz göndermiş. Bunu da denememizi istemiş. E, yine tabii ilk önce ben teriyaki soslu bonfile ile başlayacağım. Soğumasını istemiyorum. Sonra yine devam edeceğiz. Bu arada bir önceki yediğimiz deniz tarağı ve yılan balığı gerçekten çok güzeldi. E, tabii uskumru, e, nigiri de çok güzeldi ama özellikle deniz tarağı çok güzel bir etti. Et gibiydi böyle yani güzel güzel yendi. Şöyle gördüğünüz gibi bakın çok fazla pişmemiş bir et. Yani genellikle biz tabii hep her şeyi çok pişmiş yemeye alışkın olduğumuz için genellikle böyle bonfile gibi ürünleri çok pişirirsek suyunun e, kaçması muhtemeldir. Ama bu şekilde bakın ne kadar sulu ve güzel. Umarım herkes beğenir. Tabii bize yakın bir lezzet aslında. Et çok güzel, çok yumuşak. Aslında tam öğlen sushi'nin yanında bir başlangıç yaptıktan sonra yenecek güzel bir ana yemek. Hafif, aynı zamanda da sosu da teriyaki sos çok aslında hem iştah açıcı hem de lezzet veren bir sos. Yanındaki ürünlerle birlikte güzel olacağını düşünüyorum. Bence çok güzel ve yumuşak pişmiş. Burada zaten etin suyu da burada, her şey burada, bütün lezzeti burada. Tam ekmek banmalık bir tabak olmuş. Bundan sonra yine bunun da tadına bakalım. Sonra devam edeceğiz biz yemeğe. Böyle ben soya sosunun içine her zamanki gibi birazcık wasabi, birazcık asit olsun diye limon ve zencefil turşusu koydum. Bakın zaten şöyle beklettiğimizi düşünelim. Şu rengi bakalım. Bir de şimdi beş on saniye beklettikten sonra rengi bakalım. Genellikle bu tarz yerlerde yerken aslında çiğ sevmiyorsanız eğer bu tarz şeyler yapabilirsiniz. Ben genellikle sushi'leri yerken bunu çok yapıyorum. Birazcık bekledikten sonra zaten bakın hemen rengi değişmeye başladı. Hemen buraları beyaz olmaya başladı. Birazcık daha içine işte asit, limon sıktığınız zaman daha da değişecektir. İçinde wasabisi de var, acısı da var. Bakın buralar da beyazladı. Şimdi bu şekilde yiyeceğim. Biraz zencefil turşusuyla birlikte.
Çok güzel. Çok çok güzel. Parlak balık zaten. Bu da çok güzel. Yemeğe devam edelim. Evet, şimdi burada son yemeğimiz de geldi. Ebi tempura roll. Ebi ten roll diye de geçer. Karidesli tempura ve içinde salatalık var. Tabi yine herkesin çok fazla sevdiği sushilerden birisidir. Hem pişmiş olduğu için hem de karidesi sushi de yemeği sevdiği için insanlar. En çok yenilen sushilerden bir tanesidir bizim ülkemizde özellikle. California roll ve ebi tempura roll. Tabi en son bunu yemek istedik. Buradan sonra da yine restoranları gezmeye devam ediyor olacağız. Yine farklı şeyler de yiyor olacağız. O yüzden birazcık daha böyle aşama aşama gidiyoruz. Çünkü bu tarz ürünlerde buna dikkat etmek önemli. İlk baş dediğimiz şeyler çok aromatik, soslu, yine yanında wasabi, acı, zencefil turşusu. Bunların hepsi birleştiği zaman tabii biraz damağı yorabiliyor. Ama burada onu ona dikkat ederek ilerledik. Şu an gayet iyiyiz. Çok da zaten lezzetli yediğimiz her şey. Diğer tabakta da yani çiğ olarak, marine olarak gelen tabak da çok güzeldi şefin gönderdiği. Şimdi artık burada son tabağımızı da deneyimleyeceğiz. Şöyle birazcık wasabi sevmesem de tabii acı olarak yemeği. Ama bu, bu tarz sushilerde wasabi büyük lezzet veriyor. Tabii soya sos da keza öyle. Şimdi ben sushi seven bir insan olduğum için benim için çok güzel. Ama genel olarak yediğimiz ürünlerin kalitesi de çok güzel. Yani balıkların tazeliği, ürünlerin kalitesi, kullanılan ürün, yan ürünlerin de kalitesi bence çok güzeldi. Genel olarak ben çok beğendim. Dediğim gibi ben sushi yemeyi çok sevdiğim için aslında ya da çok yaptığım için daha fazla dikkat ediyorum. Yediğimiz nigiriler de keza öyleydi. Bu da öyleydi. Hepsi çok güzeldi. Karides de iyi bir ürün zaten. Burada da güzel pişmiş. Zaten bir önceki yediğimiz şeyde de bonfile aynı şekilde güzel pişmişti. Genel olarak buradaki deneyimimiz gayet güzel gidiyor. Şu an bu tabağımızı da bitireceğiz. Buradan diğer restorana doğru yol açacağız.
Fiyatlar nasıl?
Yani fiyatlar bence, bu arada fiyat performans olarak bunu da konuştuk hatta. Gayet güzel. Yani bundan sonra gideceğimiz yerlerde de zaten ona da bakıyor olacağız. Size de zaten menüyü paylaşırız. Siz de e, görürsünüz menüyü. Ben gayet iyi buldum. Hem yediğimiz on üzerinden burası mı? Günün sonunda değerlendirelim. üç restoran arasında. Ama genel olarak yediğimiz her şey çok güzeldi. Bunu tekrar tekrar söylüyorum. Zaten buranın şefi de keza, bu markanın şefi de iyi bir felsefeye sahip bir şef. Burada da bunu yansıtıyorlar. Aynı zamanda Türk misafirperverliğiyle bu mutfağı birleştirip farklı lezzetleri de bir araya getirmişler. Zaten Itsumi'nin açılımı da, anlamı da bu. Burada az önce okuduğum zaman da görüyorum. Yani Türk mutfağındaki gibi tatlı, ekşi, tuzlu, acı ve baharatlıdır. İşte restoranımızın adındaki Itsumi bu beş temel Japon tadının simgesidir diye yazmışlar buraya. Evet, burada yine kendilerinden bahsetmişler. Az önce de söylediğimiz gibi. Yine dediğim gibi aslında fiyatları gayet e, makul buldum ben böyle bir mutfağa göre. Burada tabii çorbalar da var ama biz çorbaları burada değil diğer yerde yemek istiyorum ben. O yüzden burada denemedim. Tabii çok fazla da ürün olduğu için illaki bir şeyleri yiyemiyoruz. Burada sashimiler var. Ahtapot sashimi, uskumru, deniz tarağı. Bizim yediklerimiz de mesela e, buradaydı. Yani bu ürünlerden nigirisini yedik biz. Burada sashimileri var. Aslında sashimiyle nigiri zaten çok farklı ürünler sayılmaz. Bizim yediğimiz yine bir diğer nigiri, yılan balığı. Yine burada uskumru yedik. Deniz tarağı yedik. Ebi tempura. Dediğim gibi bence mesela buradan California Roll üç yüz altmış lira. Bunu diğer yerde de buna bakmak istiyorum. Biz bunu şey yapalım. Ana merkeze aralım. Burada yine diğer sushileri aynı şekilde görüyoruz. Kappamaki ve içecekler.
Gayet bir marka oluşturmuşlar ve menü oluşturmuşlar. Ben çok beğendim. Gelmeden önce de çok fazla burayla alakalı kendi meslektaşlarımdan da yorumlar okumuştum. Demek ki haklılarmış. E, gayet keyifli. Biz buradan diğer restorana doğru yola çıkıyoruz. Bizi takip etmeye devam edin. Evet, ikinci durağımızdayız. Ioki'deyiz, Ulus'tayız. Ee, burada da yine e, Japon mutfağına ait güzel lezzetleri deneyimlemeye geldik. Hadi isterseniz başlayalım. İlk önce soya sosumu dökeyim. Burada kombuçam da keza bana destekli şu an. Hem probiyotik hem de fermente bir ürün. Öncelikle edamame geldi zaten. Edamame soya fasulyesi. Bu arada ikinci durağımızdayız. Ioki'deyiz. Ulus'tayız. Itsumi'den sonra buraya geldik. Burada da yine geleneksel ürünleri deniyoruz. Burada beef ramen var. Burada yine gyoza var. Mantı. Burada California roll. Standart bir California roll. Burada da soya fasulyesi var. Yine burada da kombuça var. Fermente yeşil çay olarak geçiyor. Tabii şimdi hızlı bir şekilde edamame zaten soya fasulyesi ama gündüz vakti ya da öğle vakitinde hafif bir ürün aslında. Haşlanmış da olduğu için mideyi yormuyor. O yüzden ondan da sipariş verdik. Böyle ben biraz wasabi'den alayım. Wasabi dediğim gibi çok acıyı sevmesem de ama böyle bu tarz ürünlerde wasabi yemeyi seviyorum. Yine zencefil turşusunu da koyuyorum. Bu arada üstündeki uçan balık yumurtası turuncu olan Tobiko dediğimiz aslında standart bir Kaliforniya. Çoğu zaman ama Kaliforniya susamla da görebiliriz. Yengeç, avokado, salatalık.
Nasıl şefim?
Gayet güzel. Zaten genellikle ülkemizde de dünyada da en çok tercih edilen sushilerden. Gyoza önceden çok yapardım. Çok sevdiğim bir ürün. Burada tabii kendi sosuna da batıracağım. Şöyle güzel. Susam yağı var. Bu tarz böyle ürünler susam yağı çok yakışıyor.
Bu ne şefim?
Burada beef ramen var. Dana etli ramen. Şöyle gayet güzel. Tabii yine bu da şöyle popüler bir ürün. Şöyle göstereyim. İçerisinde noodle'ı, diğer bileşenleri var. Yine soğan var. Bu da güzel. Yine bunların yanında da kombuçamız var. Aslında buradaki ürünlerin hepsine birleşim olarak uyum sağlayacak bir ürün. Birazcık yiyelim. Yedikten sonra yine sohbet ederiz. Daha fazla ayakta kalmasın Aziz Bey. Evet, mochilerimiz de geldi. Birisi vanilyalı, birisi mangolu. Birazcık daha böyle hafif bir tatlı seçtik. Çünkü farklı farklı bir sürü lezzet denedik. Gayet güzeldi. Fiyat olarak da yine diğer restoranla aslında yakın fiyatlar. Gayet makul seviyede. Yine tabii kullanılan ürünlere göre sonuçta bir Japon mutfağı deneyimliyoruz ve farklı ürünler ve hepsi yurt dışından gelen ürünler aslında. Genel olarak ama yediğimiz şeyler güzeldi. Ramen yedik, gayet lezzetliydi. Güzel bir eti vardı. Tadı güzeldi, aroması güzeldi. Sonra gyoza yedik.
Yine güzel, makul seviyede bir gyozaydı. Sosu çok güzeldi zaten. Susam yağı böyle güzel bir tat veriyor. Zaten susam yağını da çok fazla seviyoruz bu tarz ürünlerle yemeği. California Roll de zaten standart bir Kaliforniya. Aslında hani olması gereken bir Kaliforniya. Genellikle bazen söylüyoruz işte topiko bulamadığımız zaman, uçan balık yumurtası olmadığı zaman çoğu yer, e, genel olarak her yer susam kullanılıyor. Burada tabii orijinal bir şekilde Kaliforniya yedik. Tabii işte içerisinde örnek veriyorum Kaliforniya'nın dışında topiko, içinde krem peynir, salatalık, avokado ve surimi olması lazım. Genel itibariyle iyi bir California Roll'dü. Onun yanı sıra edamame yedik. Edamamemiz de güzeldi. Tabii birazcık daha hafifletici şeyler aralara serpiştirdik ki çünkü soslu, işte gyoza etli, onları hafifletsin diye. En sonunda da böyle tatlı bir e, final yapalım istedik. Genel olarak e, lezzetler güzel. Zaten geleneksel bir mutfak aslında. Diğer restoran da burası da. O yüzden zaten bu restoranları seçtik. Genel olarak e, Japon mutfağında kullanılan ürünler tabii dediğim gibi hem pahalı hem farklı ürünler olduğu için ama yine de bu tarz bir mutfağa göre makul seviyede fiyatlar olduğunu düşünüyorum. Tabii o yoruma açık bir şey. Ona bir şey diyemiyorum. Ama burada tabii yediğimiz şey ramen de keza öyle. Çok lezzetli. Yine geleneksel olan yemekler zaten çoğu. Bunun yanı sıra yine genellikle bu tarz yemeklerle birlikte kombucha dediğimiz bir içecek var. Onu içtik yine. Fermente yeşil çay ve probiyotik bir üründür. Ve önemli bir üründür aslında bu tarz çiğ ürünlerle beraber tüketildiği zaman ya da bu mutfakta önemli bir yere sahip. Onu da içtik, o da çok lezzetliydi. Aynı zamanda ikinci restoranımız olmasına rağmen şu an bugün midemiz gayet iyi, hafif, tabii makul seviyede tadımlar yapıyoruz. Ama burada önemli olan şey e, hafiflik. İşte zaten mutfağın ön plana çıkmasının nedeni de bu. Burada da görüyoruz onu. Ne kadar çok komplike tatlar olsa da, farklı farklı lezzetler olsa da aslında sadelik ve dinginlik var. Burada da şu an bunu gördük. Gayet güzel gidiyor e, Japon mutfağı deneyimimiz. Dünya Mutfağı serisine de yine farklı restoranlarda devam ediyor olacağız. Ama bugün bir sonraki durağımız Inari. Şu an buradaki yemeğimizi bitirip Inari'ye doğru geçiyoruz. Evet, şimdi serimize devam ediyoruz. Üçüncü durağımızdayız. Inari Omakase'deyiz, Kuruçeşme'de. Ee, yine siparişlerimizi verdik. Burada California Roll var. Orijinal bir Kaliforniya. Gerçek yengeç. Burada deniz tarağı roll var. Jalapeno biberiyle ve güzel bir sosu var. Birazcık acı olduğu söylendi. Burada yine levrek, carpaccio tarzında bir levrek var. Ponzu soslu birlikte. Burada Akya ceviche var. Birazcık daha seçeneklerimizi böyle hem hafif hem acı hem yoğun olarak ayarladık. Tavuk var, bebek tavuk. Lemongrass sosla birazcık daha limon otu, farklı bir aroma verir. Zaten onun kokusunu alabiliyoruz. Şimdi güzel bir şekilde tadımlarımıza başlayalım. İlk önce burada levrekle başlamak istiyorum. Burada tabii aynı zamanda levreğin yanında somon havyarı var, sarımsak cips var üzerinde. Şimdi burada tabii ki de bu tarz ürünleri yerken yanındaki ürünlerle birlikte yemek önemli. Tabii sosu, üzerindeki sarımsak, cipsi hepsi başlı başına bir lezzet. O yüzden birlikte yememiz gerekiyor. Genellikle Asya mutfağında yani bu tarz soslara bayılıyorum. Genellikle sosların büyük bir lezzeti mevcut. Yemeklerde de bunu görebiliyoruz. Akya ceviche'de de bunu göreceğiz. Ama inanılmaz güzel. Şimdi ceviche birazcık daha tabii aslında sashimi gibi olmasa da, yani çiğ bir kıvamda olmasa da asitte pişmiş bir balık. Burada da yine şöyle domatesin de Gayet ferah. Gayet güzel. Şimdi burada sonrasında Kaliforniya ile devam edeceğim. Tabii Kaliforniya hepimizin en çok tükettiği olduğu için burada da denemek istedim.
Nasıl şefim?
Yani tabii ki de surimi bu işin yapay hali. Orijinali her zaman, yani orijinalden kastım. Direkt yengecin e, orijinal hali yemek daha farklı. Şey gibi bir şey aslında. Dana etiyle sosis gibi bir şey. Sosis mi daha lezzetlidir? Güzel bir bonfile mi daha lezzetlidir? Bu aslında bonfile işte. Yani benzetme tabii teşbih hata almaz. Ama bayağı lezzetli. Özellikle ben lime'ı bunun için istedim aslında. Tekrar denerken bir de lime'lı denemek istiyorum. Çünkü ben seviyorum bu tarz şeylerde lime'ı. Tabii bu arada burada farkındaysan diğer yerlerdeki gibi wasabi zencefil koymadım soya sosunun içine. İkinci denememde koyacağım. Yani birazdan koyacağım tekrardan. Çünkü direkt tadı almak istiyorum. Ya burada da yine deniz tarağı.
O e, altındaki sos nedir?
Bu biberli bir sos. Yani jalapeno biberiyle yapılan birazcık acı bir sos olduğu söylendi. Bu çok güzel. Ben hep söylüyorum, ben sevmiyorum ama şu an damağımda bıraktığı acı çok güzel ve aslında acı doğru ve kararında kullanıldığı zaman inanılmaz iştah açıcı, inanılmaz lezzeti tetikleyici bir şey. Burada bence inanılmaz güzel. Ben çok beğendim. Evet, baby chicken'ımız da burada. Şöyle lime'ı da sıktım. Birazcık daha böyle aroma versin diye. Tavuğu da denemek istedim. Yani bu ürünlerin içinde deniz mahsulü yedik. Diğer yerde tabii beef ramen yedik ama tavuk da yemek istedim. O yüzden denedim. Çok güzel o da. Hafif. Yani burada benim en beğendiğim şey kesinlikle deniz tarağı rol oldu. Ve burada sos da çok lezzetli. Yani tabii böyle söyleyince hepsi <laughs> lezzetli. Tek tek sayamıyorum. Genel olarak hepsi çok güzel. Şimdi birazcık daha tadıma devam edelim. Sonra değerlendiririz müsaadenizle. Evet, tatlarımız da geldi. Çok güzel yemekler yedik. Özellikle deniz tarağı rol muhteşemdi. Sonrasında dana kaburgalı rol yedik. Akki ceviche çok güzeldi. Genel olarak yediğimiz her şey üst kalitedeydi. Şimdi tatlıya da çok bütün gün aslında fazla fazla şey yediğimiz için Japon yemeklerinden ya da Asya yemeklerinden. O yüzden birazcık daha finali hafif yapalım istedik. Çok fazla ağır bir tatlı yiyelim istemedim. O yüzden burada cheesecake ve mochi var ve orada vanilyalı dondurma var. Güzel bir gündü. Yediğimiz her şey çok güzeldi. Tabii ama tüm günle alakalı bir şey söyleyecek olursak Inari gerçekten evet üst düzeydi. Yani yemekler üst düzeydi. Lezzetler gerçekten üst düzeydi. O yüzden mesela deniz tarağını tekrardan sipariş verip tekrar yedik. Çünkü çok lezzetliydi. O acısı da aynı şekilde iştah açan bir acısı vardı. Onun dışında Itsumi, orası da gerçekten bazen tabii fiyat performans deriz ya. Gerçekten o oraya göre inanılmaz güzel bir yerdi. Ben çok beğendim orayı. Itsumi bence çok geleneksel, çok güzel. Tam anlamıyla o rahatlığı hissedebileceğiniz bir yerde. Benim mesela bugün en çok kendimi rahat hissettiğim yer orasıydı. Ama yemek olarak tabii ürün olarak tabii bulunduğu konumun da etkisi var. Inari gerçekten üst düzey bir yerde. Ioki, Ioki çok fazla aslında bu ikisinin yanında beni çok fazla heyecanlandırmadı. Niyeyse hem restoranın genel geneli oradaki bütün birleşim servisi ya da tabii servis yapan arkadaşımız çok çok kibardı, çok ilgiliydi.
Onu tenzih ediyorum ama genel olarak orası mesela beni çok fazla heyecanlandırmadı. Yine tabi orada da yemekler lezzetliydi, güzeldi. Aa hayır çok güzel değil dediğimiz bir şey değildi ama genel olarak Itsumi çok lezzetliydi ve gerçekten o şeyi hissettim ben orada. Evet, bir Japon restoranında, modern bir Japon restoranında bir şeyler yediğimi hissettim. Çok beğendim orayı. Inari'de de aynı şekilde. Evet, çok üst düzey yemekler, güzel bir yer, atmosfer de keza öyle. Benim için ikisi de gayet iyiydi. İkisini de çok beğendim. Serimize devam edeceğiz ama Japon mutfağı olarak, şey olarak bugün çok çok ürünler yedik. Çok güzel lezzetler tattık. Bizi takip etmeye devam edin. YouTube ve Instagram hesaplarımızı takip edin ve paylaşın. Yeni serilerde görüşmek üzere. Oradan bana işaret ediyorlar. Abone olun, abone olun diye. Abone olun. Biz güzel bir deneyim yaşadık. Sizlerle paylaşmaya çalıştık nacizane. Ama en güzel sushi yiyebileceğiniz adres biliyorsunuz ki Yemek Sanatı T V. Sizleri Yemek Sanatı T V'ye bekliyorum. Şaka bir yana hepsi çok güzeldi. Herkesin eline sağlık. Çok kıymetli şefler çalışıyor her yerde. Hepsi çok muazzam lezzetler. Ben genel olarak bütün günden gayet mutluyum. Ioki'den de aslında mutluyum. Çok fazla beni heyecanlandırmasa yine de evet ya olmaz gidilmez diye bir şey yok. Ama mesela Itsumi bana çok şey geldi. Orada bir şey vardı. Türk misafir aynen sıcak geldi. Belki ondan dolayı bize daha farklı bir ambiyans olarak geldi. Buradan onlara da teşekkür ediyoruz.
Ama Ioki'de de noodle güzeldi.
Hepsi çok Evet, o ayrı bir şey yani. O yok şey değil, güzeldi evet. O da güzeldi. Yemekler de güzeldi ama bazen sadece yemek değil işte işin lezzeti.
Burada
Farklı şeyler de istiyor insan. Burada da aynı şekilde hepsi çok ilgiliydi, çok kibardı. Herkes çok yardımcı oldu. Ama dediğim gibi genel olarak Inari'de, Itsumi'de gerçekten bu konuda gidilebilecek, yemek yenilebilecek bir yer. Tabii bu zamana göre bağlı. İşte bir akşam yemeği yiyecekseniz ya da güzel böyle hafta sonu değerlendireceksiniz. Inari'ye gelmek isterim. Şu an burada deniz manzarası var. Yani güzel bir sahildeyiz. Ama daha böyle gündüz vakti, yani casual, daha hızlı bir şekilde bir şeyler yiyeceksem ya da o taraflarda bir şey yapacaksam benim için mesela Itsumi de çok iyi bir seçenek olurdu ki fiyat performans olarak gerçekten o kaliteye, o lezzete göre muazzamdı. Ben orada yedim deniz tarağı, e, nigiriyi de çok beğenmiştim. Yılan balığı da çok güzeldi. Sushi de çok güzeldi. Bonfile de çok güzeldi mesela. Hep, hepsi hemen aklımda bak. Hemen tık tık söyleyebildim. O yüzden bazen o da önemli. Bence genel olarak hepsi güzeldi. Bugün de yediğimiz şeylerde burada da somon havyarı, trüflü mayonez, de akya balığı, ceviche, deniz tarağı, farklı farklı kültürlerin de etkisiyle aslında füzyon kültürlerin de etkisiyle başka ülkelerin e, ürünleriyle birlikte çok güzel bir e, deneyim yaşadık. Biz de